Herkese selamünaleyküm. Ben Ömer. Çiftli kayıt yapıyoruz.
Başlıyorum.
Ben başladım, o daha yeni başlıyor.
Bir dakika kanka.
Tamam.
Tamam, çift girelim hadi.
Tamam.
Bekle, yeniden bağlanıyorum.
Kabul et lan.
Tekrar alsana bana.
Bir dakika dur.
Daha dur, kabul edemiyorum. Kabul edemiyorum.
Tekrar. Adı su.
Tekrar at. Tamam, gir şimdi.
Hadi. Evet.
Dur bir video giriş yapayım da kanka.
Bu her... Hadi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yani CraftRise'de UHC Metap oynuyoruz. Yanımda Grost abimiz var. Grost abi hoş geldin abi.
Ezbillahimineşşeytanirracim. İşte hocayım ben böyle. Aleykümselam mümin kardeşlerim. Çiftli kayıt yapıyoruz.
Evet.
Ben ilk önce giriş yaptım. Yani ilk girişi ben yaptım.
Arkadaşlar biz çok uzatacağız bence. Hiç uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar.
<laughs>
Geçeceğim.
Tamam. Bu oyunu ben oyunu...
Tam videoda başlatacağım.
Oğlum -1 lan. -1 MS.
Evet arkadaşlar.
Ebeğin.
<laughs> Eksi 8 benim.
Ebeğin.
4 pardon 8. Eksi 8 değil. Evet arkadaşlar, videoya geçtik. Şimdi müziği başlatar. Hepsini dans edeceğiz kanka, değil mi? Grost abi.
Aga ben vallahi telif vermem ama Six Billy şarkısını kullanacağım.
Şimdi bizim özel taktik kule yapma taktiği. <laughs> Kule yapma taktiği.
Aga vallahi savaş bir şey diyeceğim Ahmet.
Kim var? Bir dakika lan bu la oğlum. Elim Q'ya gidip gidip duruyor ya.
Ananı ebeğin amı.
Oha. Bir dakika.
Tamam bak hadi buraya bir şarkı koyayım savaşırken. Allahu Ekber.
Oha oha.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Aga buraya şarkı koyuyoruz.
<laughs> Öldümüş.
<laughs> Öldüm.
Ölmüş.
Öldüm.
Ananı geliyorlar. Ananı.
Oğlum kanka şu Gross. Dur poz vereceğiz, gel.
Esa.
<laughs> Poz verek.
Neredesin Akü?
Bir dakika bak bu tarafa bekle. Tamam şimdi. Oğlum şuraya bir tane blok koysana lan, ben de oraya ineceğim.
Dur.
Yanına aynen oraya koy. Tamam.
Hadi biraz hızlı ol da ölmeyelim.
Bekle, poz vereceğiz.
Ananı
Dur dur. Lan bir bekle.
<laughs> Ölüyor. Ahmet kardeşim.
Tamam çekiyorum. Çektim. Bir de print. Tamam. Evet. Çektik. Bunu kapak yapacağız. Giriyorum. Girdim.
Aga burada inşallah telif yemem ama her türlü yiyeceğim. Yani savaşta ya da teşekkür.
Yine üçüncü burada. Direkt bak, direkt üçüncü, tamam mı? Direkt üçüncüye başlıyoruz. Nerede lan?
Şu Six Nine şarkısını kullanacağım savaşlarda ya da kullanmayacağım. Bilmiyorum, başka bir şarkı kullanacağım.
Aa.
Ananı. Geliyorlar geliyorlar.
Reis ketçap kanka.
Oğlum biz her türlü yandık amına koyayım ya.
Evet. Ne? Geliyorlar mı? Geliyorlar mı?
Aa! Aa! Orospu çocukları.
Bak ben seni bırakamam. Ölüyorum, ölüyorum.
<laughs>
Ölüyorum lan. Çok olsa var ya ben onu bir. Evet.
Bir dakika bakayım ya.
Kaç puanım var oğlum? Slide stats yaz.
Bekle la. Bir yani 100 ne lan matematik tuttum amına. 119 puanım.
Söyle.
Ölme
Benim 118. Lan git sevmesin. Lan bu şey değil mi lan?
ölme 35, öldürme 20,
New Ravens'ın kostümünü çalmışlar.
ölme 35, öldürme 29. 4 kazanma.
Öldürme 29 mu?
Aynen.
Ölme 35 mi? Benim 68.
<laughs>
Evet. Sen hile yapsın abi.
Aga bak direkt. Bak direkt.
Evet. 3. roundda karşınızdayız.
Aga bak direkt. Hadi blok koyacağız. Okey blok hadi.
Bak şuraya, şuraya arkaya, tamam mı?
Aa, nereye bulursak oraya düşüyor.
<clears throat>
Ha.
Bir şey demedim. Lan koyamıyorum, koyamıyorum blok blok.
<laughs>
Blok blok. Koyamıyorum. Buraya blok koyabiliyor muyuz? Bros şuraya gel. Bak bunu oklarız.
Nereye? Tamam. Oğlum adamın tabutunu şey yapıyor ya.
Oğlum çok adamın pingi mi var yoksa benim mi pingim var? Adam ışınlandı bende sanki böyle ya.
Adama pingi var, adama pingi var. Ben de bir tane vurdum ben de.
Ben bir şey vurdum, bir şey gitmedi. Şuna vur, şuna vur.
Bir dakika bir daha.
Şuna.
Hadi bakayım.
Lan adamlar oydan mı çıktı yoksa ben mi görüyorum? Dur şu an.
Ha biz her round kaybedeceğiz galiba.
Bir dakika. Bak şuna bak. Bunu aşağı atmam gerekiyor. Ya zoomlamayacağım ya, zoomlayarak güzel gitmiyor. Oraya gitmiyor mu ya? Oklarımı göremiyorum çünkü.
Birileri de bize ateş ediyor ama.
Evet.
Aa az kalsın düşüyordum.
Aşağı mı düşecekti? Aha vurdum bir tanesine.
Aynen az kalsın.
Ağaca çıktılar ya.
Oğlum bunlar şerefsiz ya.
<laughs> Biz ne yapıyoruz lan burada?
<laughs>
Biz de o zaman aşağı inelim.
Yok yok girmiyor.
Tamam hadi. Ne boşa bir şey yapma. Dur. Tamam. <laughs> Oha vurdum lan bir tanesine. Adamın pingi var ha şu GK'nın. Onu öldürebiliriz aslında, pingi var ya.
Aynen ben de şunlanıyor.
Sıkıldım, aşağı ineceğim. Gel aşağı inek.
Tamam. Oğlum aşağı inmesek mi? Kendimizi güven altına alak. Dur lan ben size gitme.
Ulan videonun zevki çıkmaz ki.
Ha doğru.
Oha adam ping var. Aga sen okla, ben oklayayım, sen vur. Vur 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 vur. Okla. Allahu Ekber, adam geldi.
Ezbillah. Anam kulüp kulüp.
Evet öldüm. Mükemmel öldüm.
Öldün mü? Sıçtık biz.
Evet.
Ben kaçıyorum o zaman.
<laughs> Öldüm öldüm.
Quit mi çek? Öl lan.
Evet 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 evet.
<laughs> Ay.
<laughs> Hay vallahi.
<laughs>
Çöp şu an çöp. Şu an var ya bu video çöp oldu ha. Hiç gerçek olmadı.
Oğlum ölmemiz zaten.
Şey yapalım, tek girelim. Tek girelim, tek. Tek de takım olak.
Tamam.
Yani anladın mı? Ben buraları keseceğim. <laughs> Lol, girdin mi? Tamam girdim.
Gelin.
Oo, Beyter abi. Evet, koronavirüs önlemleri.
Selamünaleyküm.
Beyter'la.
Kardeşim hani maske takmazsan ölürsün yani söyleyeyim.
<laughs>
Yetkilisi bu videoyu izlerse var ya bizi mahveder. Takım.
Aynen CraftRise videosu izlemiş.
Yok yok izleyemez izlemez.
100.000 görüntülenme aldınız.
İzlemez izlemez.
Ha.
İzlemez lan izlemez.
Gel gel.
Vallahi izlerse kusura bakmasın.
Oğlum.
Adamlar da öyle yapıyor.
Of of of.
Diğer adamlar da öyle yapıyor yani kusura bakmasınlar artık.
Bak. Şunu ok bak.
Kardeşim ölme.
Of bum.
Vallahi Client yetkilileri kusura bakmayın.
Kestim.
Adamlar da öyle yapıyor. Vallahi hiç kusura bakmasınlar. Takım olacağız hadi.
Yani biz bunu adaletli olsun diye yapıyoruz.
Aynen.
Ve videoya 200 dislike gelir.
Sıçtık.
Dur dur bunu keseceğim. Lan vuramıyorum.
Aa!
Lan bana vuruyorsun.
Adam kaçıyor lan. Ananı. Hay uşağım öldür lan şunu. Oğlum.
Oğlum <laughs> kaç kaç, onu boş ver.
Adam pro çıktı.
Onu boş ver.
Adam tırrek çıktı.
Onu boş ver.
Adam tırrek çıktı aga. Kılıç gitti. <laughs>
Kılıcı attın değil mi yanlışlıkla?
Aldım kılıcı. İlerliyorum bu hayatta. Ölü ananı oklamayın lan. Oklamayın lan.
Kaç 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 kaç.
Ölüyorum. Ölüyorum. Yardım et adam.
Ölüyorum, ben de ölüyorum.
Arkanda. Adam beni bakma.
Kaç kaç.
Bakma.
Oğlum kaç diyorum sana, kaç.
Ananı. Öldüm evet. Mükemmel. Bunlar takım ha herhalde kanka. Sen öl bence öyle. <laughs> Bunlar da takım oğlum.
Oğlum sen öldün mü?
Lucky G6.
İşte bak.
Lan.
Neden takım oluyoruz?
<laughs> Ölme ölme.
Bu yüzden takım oluyoruz. Bu yüzden takım oluyoruz. Anladınız mı kardeşim? Ondan sonra banlıyorsunuz bizi.
Hadi 1 2 3. Çabuk gir, çabuk gir hadi. Çabuk gir oğlum, müsait yerine katıl.
Ya.
Evet, farklı yere gelmişim.
<sighs> Oğlum ben de mavi ekran sorunu verdi gene ya.
Başta çekiyorum.
Neyse ben bunu <laughs> gene Rise Client'e çıkıp tekrar şunu bunu gireceğiz dedin ya, ben diyorum muhacem takım.
Harbi mi ya? Lobiye geldin mi sen?
Geldim geldim. Bu elden sonra ben videoyu bitireceğim. Sen de devam edersin videoya.
Tamam o zaman.
Ben de gittim videonda oynarım hala. Prim oğlum bunlar.
Bitirmeyek ya oğlum, güzel killlerimiz yok.
Tamam tamam. Prim lan bunlar.
Ya iki el falan oynak hadi, 1 2 gir gir çabuk gir çabuk gir.
İstersen videoyu bitirmedim ama.
Tamam. Bak 2-3 el falan daha oynayak, sonra bitiririz. Tamam mı?
Prim lazım, prim prim. Senin kanalın bayağı aboneli. O yüzden sana prim şey yapıyorum. Ondan sonra neden video çekmeyeyim oğlum?
Prim.
Prim prim işte bunların hepsi. Neredesin?
Ben bu dediklerinin hepsini videoya koyarsam var ya ifşalandı. <laughs> Gross film yapıyor.
Oğlum oğlum at.
Öldüm öldüm Gross. Öldüm.
Gross.
Oğlum sen nerede doğuyorsun, ben nerede? Bizim birbirimizin yanına gitmemiz gerekiyor var ya.
Oklama times. Gelme abi, gelme gelme.
82 X Freddy's 2300 falan.
Oğlum bu kardo neden öldürük? Gel lan buraya. He? He? Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Öleceksin Kardo.
Aynen.
Birbirimizi bulmamız lazım.
Bak şu var ya, şu ezik var ya, Ömer Soyer. Ezik demeyeyim de şimdi daha. <laughs> Neyse bak bu adam ezik ezik gibi oynuyor. Çünkü 156 bin 156 bininci. Yani olmasını sen düşün.
Sen neredesin?
Evet.
Oğlum bir tek ben yüksekteyim lan. Allah'ım sana geliyorum.
Harbi mi lan?
Vallahi galiba. Allah'ım sana geldim.
Bak sen neredesin şu an?
Ben de geldim.
Oğlum benim kılıç yakıyor, haberin olsun. Senin kılıç yakıyor mu?
Deneyek mi?
Hayır oğlum baksana bir E'ye bas sonra demir sonra kılıcın üstüne gel bak, bende şey var.
Yok yok.
Alevden çehre bir var.
Keskinlik 3 var.
Sen